ABD ve Avrupa ülkelerinde yoğun ilgi gören Akbaş ırkı köpekler üstün koruma yeteneği ve güçlü vücut yapısıyla biliniyor. Anadolu coğrafyasına özgü olarak ün yapan Akbaşlar, küçükbaş ve büyükbaş hayvan sürülerinin güdülmesi ve korunması noktasında önemli yer tutuyor. Olumsuz hava koşullarına rahatlıkla adapte olabilen Akbaşlar, kar ve dondurucu soğuklara rağmen koruma görevini yerine getiriyor.
Karın üstünde yatıyorlar. Üstüne kar bile yağsa hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Yani -10, 20, 30 hiçbir problem yaşamıyorlar yani. Kesinlikle seviyorlar.
Eskişehir'in Karagözler Mahallesi'nde Akbaş ırkı köpekleri besleyen öğretim görevlisi Doktor Serkan Berber, köpeklerin evrildiği coğrafyadan dolayı soğuğa alışkın olduğunu söyledi.
Bu şehirde evrildikleri için zaten her türlü soğuk şartlarda, yani neredeyse aç bile olsalar çok iyi bir şekilde idare edebiliyorlar. Sadece kuru olmaları genel olarak köpek baktığınız zaman kışın köpeğin cinsine göre, tüy yapısına göre, postuna göre, içindeki yağ oranına göre değişkenlik gösteriyor tabii ki. İyi beslediğiniz ve kuru olduğu sürece zaten hiç sıkıntı yaşamıyorlar.
Akbaşların bölgesini korumak için karşısındaki yabancıya havlayarak yaklaştığını fakat ısırmadığını belirten Berber, köpeklerin kimseye zarar vermeyen bir yapısı olduğunu vurguladı.
Bahçesini çok iyi korudu, saldırdığı, havlayarak yabancıya yaklaştığı fakat gidip ısırmadığı, kendini de riske etmediği, karşıdakini de bir şekilde hani her evimizin bahçesine giren, bazen bu işte tanıdığımız oluyor, bazen bizim bölgemize giren kötü niyetli olmayan birileri olabiliyor. Isırıp ısırmaması önemli bir konu ama kesinlikle bahçeye siz yokken kimseyi sokmuyor ya da alanınız neresiyse.